Evet arkadaşlar, elimize yeni ulaşan on beş adet dut tekne kısa sap bağlamayı e, sizlerle paylaşmak istedik. Aslında bu videoda on beşini bir arada çalmayacağız. E, başta da çaldığımız üzere bir tane örnek bağlama göstereceğiz. Diğerleri de zaten hemen hemen görsel olarak, ses olarak birbirlerinin aynısı arkadaşlar. Birkaç tanesinde koyu kapak var. Ee, özellikle tercihiniz olursa koyu kapaktan detaylı resimde gönderebiliriz. Bağlamaların siparişlerini WhatsApp üzerinden de verebilirsiniz. N on bir nokta com üzerindeki mağazamızdan da verebilirsiniz. WhatsApp'tan verilen siparişlerde ekstra elli liralık indirimde geçerli oluyor. Evet, ben size bağlamayı göstereceğim. Ardından da yanındaki hediyelerden bahsedeceğiz. Bağlamaların teknesi otuz dokuz veya kırk santim boylarında yaprak teknelere sahip. Hepsi dut. Kapaklar ladin, koyu kapak olanlar da var birkaç tane. Kapaklı ses çıkış yeri ve normal ses çıkış yeri. Hepsinde bu şekilde eşik altı var. Hepsindeki bütün özellikler aynı. Sap ağaçları hepsinde ak gürgen, bu şekilde noktalı. Burgularda gördüğünüz üzere gürgen ağacından yapılmıştır. Bütün bağlamalar dediğimiz gibi, yani on beş tanesi de aynen bu şekildedir. Tonları da birbirine yakın arkadaşlar. Yani siz sipariş verdiğinizde ben askıdan bir tane son kontrollerini yapıp alacağım, kargolayacağım ve size yollayacağım arkadaşlar. Evet, bağlamalarımızın yanında, hepsinin yanında daha doğrusu Türküler Ayazı Kısa Sap Bağlama Metot kitabımız yer alıyor. Ve şöyle bir takım teli de yer alıyor. İçerisinde on adet mızrabı var. Normal bir kılıfıyla yollayacağız gördüğünüz üzere ama siz suya darbelere dayanıklı, ekstra cep ve askılıklı bu e, kılıf modellerinden tercih edebilirsiniz. üç model var bunda. Yine WhatsApp'tan da bize ulaşırsanız detayları yollarız.
Adet olarak Türkiye içi kargo dahil dokuz yüz T L bağlamaların fiyatları vardır arkadaşlar. Şu anda on beş adet elimizde mevcut. Siz dediğim gibi sipariş verdiğinizde ben son kontrolleri yapıp ondan sonra sizlere gönderimini yapacağım. Hayırlı uğurlu olsun alıcılarına, güzel günlerde kullansın diyoruz. Görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.